Değerli dostlar, zamanımızın büyük bir çoğunluğunu sosyal medyada geçirdiğimiz bir dönemdeyiz. İnternet hayatımızın her alanında. Bugün derslerimiz bile online olarak yapılıyor. Sohbetlerimiz internet üzerinden yapılıyor. Korona zamanlarında zaten kimseyle gidip de evine muhabbet edemiyoruz. Böyle bir dönemdeyiz. Sosyal medyanın hayatımızı bu kadar çepeçevre kuşattığı bir dönemde bizim de bu alana kayıtsız kalmamız düşünülemezdi. Baktık bir sürü YouTube kanalları var. Değişik videolar çekiliyor. Bizim neyimiz eksik dedik ve düşündük ki bir tripodumuz, sahne ışıklarımız ve mikrofonumuz eksikmiş. Onları aldık ve şu an karşınızdayız. Şu an bu yayını camimizin gençlik odasından gerçekleştiriyoruz. Böyle sohbetler yapabilmek için bir bölüm oluşturduk burada. Bundan sonra programlarımızı buradan gerçekleştireceğiz. Sohbetlerimiz olacak, muhabbetlerimiz olacak, paylaşımlarımız olacak. Özellikle tecrübe sahibi insanlardan, büyüklerimizden burada tecrübeler dinleyeceğiz. Onların hayat hikayelerini dinleyeceğiz. Avrupa'da yaşadıkları, Almanya'da özellikle yaşadıkları hayat hikayelerinden bahsedecekler bize. Ve bize bir ibret olacak, ders olacak bunlar. Özellikle genç kardeşlerimize, yeni nesile, Avrupa'daki yeni nesile büyük ibretler taşıyan hikayeler aktaracağız. Bizzat yaşayanlar tarafından. İlk programa bugün başlıyoruz. Bugünkü konuğumuzla bu yayını, programı açmış oluyoruz. Bizlere hayırlı olsun, camimize hayırlı uğurlu olsun. Her hafta, belki de her ay yeni konuklarla sizlerle bir arada olacağız. Bugünkü konuğumuzla başlıyoruz. Evet kıymetli dostlar, bugünkü konuğumuz ta 1971'li yıllarda Türkiye'den Almanya'ya gelmiş, daha 16 yaşındayken burada büyümüş ve burada çok güzel bir caminin yapımında emeği geçmiş, bu caminin yapımında öncü olmuş bir amcamız. Ali Singil amcamız aramızda. Ali amca hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Özellikle bu caminin yapım aşamasında, hatta arsa alımından, inşaatından, daha sonrasından yaşadığı ilginç olayları konuşacağız. Hakikaten eminim çok güzel anıları vardır, hatıraları vardır ibretlik. Hem bir sonraki nesile ibret olsun, ders olsun, aynı zamanda bir örnek olsun diye. Hem de o eski hatıraları, anıları şöyle bir hatırlayalım ve sizlerle paylaşalım istedik. Şimdi Ali amcamızdan ilginç hikayeler dinleyeceğiz camimizin yapım aşamasıyla alakalı. Ali amca, öncelikle şunu sorayım ben size.
Şimdi buradan önce şu an içinde bulunduğumuz cami 6 dönümlük arazi üzerine kurulu bir cami. Hakikaten Almanya'da böyle geniş bir alana kurulu cami çok az. Bunun eminim arsa alımı olsun, inşaat aşaması olsun çok ilginçliklerle doludur. Güzel bir iş yapmışsınız. Allah razı olsun. Bu arada emeği geçen bütün kardeşlerimizden Allah razı olsun. Daha önce ufak bir yerdeydiniz herhalde.
80 metrekarelik bir yerimiz vardı.
80 metrekarelik bir yerdeydiniz buradan önce.
Evet. Mesela Ramazan ayındayız.
Hı hı.
Onun arka kısmını perde çekiyorduk. İki saf kadınlar oluyordu. Bir saf 9 kişi mi ne alıyordu.
Hmm.
Yani 4-5 safta biz erkekler olarak şeyde kılıyorduk yani. O kadar dar bir yerdi yani.
Aa, o kadar ufak bir yerdi.
Evet.
Orada baktınız tabii küçük geliyor. Büyük bir yer almaya karar verdiniz. Süreç nasıl işledi ilk arsa alımınız?
Ya şimdi seçim oldu. Seçimde yönetimi biz aldık.
Hı hı.
Yönetimi geçince bizim eski yönetim bize 47 bin mark bir para teslim etti. Mark mı?
Mark dönemi miydi o zamanlar?
Mark dönemi miydi?
Mark dönemiydi herhalde.
Yani biz tabii başladık yönetimi.
Hı hı.
Sonra bizim paramız 100 bin mark oldu.
Hı hı.
Yönetim olarak hocamız Süleyman Temiz Hoca düşündük. Ya dedik biz 6 ayda bu kadar para yaparsak şimdi bir yer alalım. Arsam olur yoksa binam olur.
Hı hı.
Bunu şey yapalım. Ve bu şekilde bir niyet ettik. Ve niyet ederken de dedik ki önce tabii bu hocalarımızın bize şeysiyle dedi ki bina alınan camileri bir gezelim. Biz Almanya'da ne kadar böyle ulaşabildiğimiz eski bina camiler varsa ziyaret ettik. Hiçbir tanesi bize şey yapmadı.
Tavsiye etmedi.
Tavsiye etmedi. Dediler ne kadar tamir edersen et, cami olmuyor. Bu sefer ne yapalım? Yeni yapılan camilere ziyaret edelim. Yeni yapılan camilere ziyaret ettik. Onlardan dedi ki ya bir daha cami yapsanız ne yaparsınız? Çok ilginç şeyler çıktı. Mesela dediler ki hocanın kalacak yerini düşünmedik cami yaparken. Öncelikle hoca evi yaparız. Gençlere yer yaparız. Hanımlara yer yaparız. Şimdi biz bu şekilde <clears throat> duyunca biz dedik ki ya madem biz şey almıyoruz, eski bina, yeni bina için arsa lazım. Şimdi bizim camimiz Volksbank'ın park yerinde.
Bizim cuma günleri bilhassa çok problem oluyor. Çok da şikayet geliyor. Oranın müşterilerine şey yaptığımız için bankada rahatsız. Biz arsa almaya karar verdik. Ve bu arada da bir tanesi geldi bana. Dedi ki Singil, evet ben. Dedi arsa arıyormuşsunuz cami için. Evet dedim. Var dedi, görmek istersen dedi göstereyim. Gördük.
Bunu diyen Alman mı Türk mü?
Alman.
Ha, Alman.
Gittim baktım. Dedim tamam dedim. Biz dedim sana tekrar döneceğiz.
Hı hı.
Ben tabii yönetime ve hocamıza gösterdim. Biz gittik, gördük, beğendik ve kimseyi de açıklamıyoruz.
Hmm.
Yani herhangi bir şey olmasın diyerekten.
Yani
Tabii aradan bayağı 3-5 hafta geçti. Biz noterden geçtik, bitirdik. Dedik ki cuma günü insanlara şey yapalım, açıklayalım.
duyuralım. Nasıl olsa kesinleşti gibi.
Evet, kesinleşti diye. Ve hocamız anlattı. Dedi ki isteyenler dedi cumadan sonra bizi takip etsin, arsayı görelim. Tabii biz 80-100 araçla arsaya vardık.
Of.
Arsa düz, 8,5 dönüm.
Oo, çok güzel.
Şimdi millet bir dağıldı orada. Kimisi yan gidiyor, kimisi düz gidiyor. Böyle adımlıyorlar, şey yapıyorlar.
Metreyle ölçüyorlar falan.
Yani o kadar bir şeylik var ki heves, heyecan.
Heyecan tabii ki. Tabii ki.
Tabii biz orada herkesten olumlu şey aldık. Fakat aradan 3 gün geçti. Belediyeden bir mektup yönetim olarak ziyaret edin arsa için.
Hmm.
Gittik. Dedi ki mümkün değil dedi sizin dedi orada cami yapmanız.
Allah Allah.
Çünkü komşular şikayet ediyor.
Ah.
Biz de dedik ki daha cami yok, daha arsaya şey yapmadık bile yani.
Daha cami yok ortada.
Dedik biz bak banka şikayetçi bizden. Oradaki komşular şikayetçi, cuma günleri park yerimiz yok.
Kalabalık oluyor tabii.
Camimiz çok küçük. O zaman dedik ya bir yer göster bize belediye.
Hmm. Orada ne olmuş? Komşular korkmuş herhalde o gün, değil mi? O kadar kalabalık gelip arsaya bakınca korkmuşlar.
Evet, evet, o kalabalığı görünce yani bayağı korktular. Belediye tamam dedi, ben sizi dedi tekrar çağıracağım dedi.
Hmm.
Aradan birkaç hafta geçti ama biz noterden geçtiğimiz için belediye de bir şey yapamıyor.
Hmm.
Şimdi birkaç hafta sonra tekrar çağırdı bize, gittik. Bizim şimdiki bu caminin yerine gösterdi.
Hmm.
Dedi burası dedi 5500 metre, 6000 metreye yakın park şey yoluyla beraber.
Hı hı.
Dedik ki tamam ama dedik bize yazarsan cami ve böyle şeysi içinde olacak oturma yerleri şeyleri olarak bir külliye gibi.
Bir külliye gibi yani.
Tamam dedi, istediğinizi şey yapacağım dedi. Biz öbür taraftan vazgeçtik ve buradan buraya notere gittik, okeyledik. Yalnız belediye başkanı bize tekrar şey yaptığımızda, görüştüğümüzde dedi ki nasıl bir cami yapmak istiyorsunuz? Şimdi bizim bu Heidelberg tarafında bir camimiz var. Küçük, çok küçük yani minaresi 2 metre. Böyle ev tipi. Bir de Pforzheim meşhur o zaman yani gaz şeyler, televizyonları geldi.
Kubbeli, minareli.
Şey böyle minareli büyük. Biz şimdi düşündük, dedik ki ya Pforzheim gibi dersek dedik müsaade etmez. Şurası gibi diyelim dedik yani.
O diğer küçük cami gibi.
Evet, küçük cami gibi. Biz öyle söyledik, yok dedi. Onu dedi kabul etmem dedi yani.
Hangisini?
Bu küçük camiye.
Küçük olan camiyi.
Çünkü dedi o dedi camiye benzemiyor. O bir ev dedi yani.
Allah Allah. Bunu diyen Alman belediye başkanı.
Bunu bizim bölgenin belediye başkanı dedik sen nasıl bir yer, nasıl istiyorsun dedik. Dedi ki minareli kubbeli olacak dedi yani.
Allah Allah.
Biz şaşırdık tabii orada yani o kadar şaşırdık ki yani bir şey de diyemedik.
Çok ilginç.
Tamam diyebildik yani tamam dedik.
Zaten <laughs> dünden hazırsınız.
Tamam dedik. Ondan sonra dedi ki yalnız dedi bizimle dedi çalışabilecek bir mühendisle şey yapın dedi, anlaşın dedi yani.
Allah.
Dedik ki sen kime öneriyorsun dedik. Fay isminde bir mühendis Eppingen'den. Onunla çalışabilirsiniz dedi. Tamam dedik biz. Ve
O mühendis olayına geleceğiz Ali abi. Öncelikle daha hani tam inşaata başlamadan şunu da ben sormuş olayım.
evet.
Buraya hani hep anlattılar. Buraya geldiğinizde burası bir bataklıkmış herhalde.
Ya <laughs> insan giremiyordu içine.
<laughs> Allah Allah.
Kamış 2 metre şeyde kamış vardı içeride.
Uf, bildiğin bataklık yani.
Bataklıktı. Evet, bayağı bildiğin bir bataklık.
İnşaat yapılacak bir yer değil.
Bu etrafımızdaki ne burası vardı ne öbür taraf vardı. Hiçbir yer yoktu. Hiç bina yoktu bu tarafta. Yani bayağı bildiğin orman gibi bir yerdi yani.
Burası şimdi biraz şehir dışında kalan bir alanda herhalde.
İnsan giremiyordu içinden. O şekildeydi.
Burada böyle kazık çakmak gerekmiş herhalde. Bir kazık hikayesi de var.
Ya şimdi kazık olayı şöyle oldu.
Onu da dinlemek isteriz senden.
Biz tabii hesap edemiyoruz. Biz arsayı aldık ama cami yapacağız diye hemen yapacağız diye almadık.
Yani.
Çünkü daha bizim 100 bin lira paramız var. Yani onun ilk taksidini ödedik. İkinci taksidini 6 ay sonra ödeyeceğiz. Tabii bu kampanyalar yaptık, şey yaptık. Bayağı biz ikinci taksidin parasını da okeyledik yani cemiyet olarak. Dedik ki ya bir temel atalım.
Tabii hiçbirimiz inşaatçı değil. Biraz Maksut bu işten anlıyor. Başka da anlayan arkadaş yok. Biz tabii buraya bir şey yaptık. Dediler işte zemin çok kötü.
Hı hı.
Buraya kazık çakmak gerekiyor.
Hmm.
Nasıl çakılacak kazıklar? Angabot alıyoruz şimdi. En ucuz gelen 800 bin euro.
800 bin euro daha inşaat başlamadan kazık çakılacak aşağı.
8 milyon. Daha inşaat başlamadan kazık çakılacak.
Of.
Ondan sonra 1400'de gelen var. 900 bin, 1 milyon.
1 milyon 400 bin.
Evet.
Of.
Biz tabii mümkün değil. Bunun altından kalkmak imkanı yok yani.
Yani.
Aradan baya bir müddet geçti. Bizim mühendis bize geldi. Dedi ki size dedi bir angabot buldum.
Hmm.
Dedik nasıl? Dedi Norveç'ten gelmiş dedi bu kazıklar.
Hı hı.
Fakat dedi yanlış gelmiş.
Ah.
Adam geri götürse çok para tutuyor. Bize dedi sadece yol parasını kurtarmak için bırakmak istiyor.
Allah.
Ne kadar? 200 bin euro.
Allah Allah.
Biz tabii bunu biraz daha düşürdük. 180 bin euroyu 125 tane, yani 11 metre eninde 3 ton ağırlığında kazıklar çakıldı buraya hocam.
Vay be.
Yani
Yani şu çok ilginç, düşünebiliyor musunuz? Kazık lazım. 800 bin euro ile 1 milyon 400 bin euro arasında fiyatı var bu kazıkların. Bir sürü. Kaç taneydi amca?
125.
125 tane kazık. Temelin altına bunlar çakılacak. Alma imkanı da yok. Ama nasıl oluyorsa Norveç'ten yanlış geliyor buraya başka bir inşaat için. Adamlar diyor ki geri göndermek yerine burada birine satalım. Ve biz 180 bin euroya o kazıkları almış oluyoruz camimiz için.
Evet hocam. Ve inan kazıkları aldık.
Abi müthiş bir şey.
Tabii onların araçları var yani. Kazığı kaldırıyor havaya.
Hmm. Hı hı.
Yani 11 metre. Yukarıdan saldığı zaman 6-7 metre böyle sanki süngerin içine girer gibi.
Hmm.
O kadar gidiyor. Ondan sonra derini tam zemini buluncaya kadar çaktılar yani. Bu şekilde başladık hocam.
Vay be. Yani şu an bu cami bu kazıklar üzerinde duruyor. O Norveç'ten yanlışlıkla gelen kazıklar üzerine.
Evet, 120 kazığın üzerinde burası dahil cami. Minarede 5 tane kazık var hocam.
Vay be.
Yani sadece minarede 5 tane kazık var.
Eyvallah. Çok güzel hakikaten. Demek ki biz bir işe girelim. Allah bir şekilde Norveç'ten bile olsa o kazığı gönderiyor bize.
Yani evet, gönderiyor bize yani.
Kazıkların malzemeleri. Çok güzel, çok güzel.
İşte
Bir sonraki sohbetimizde, muhabbetimizde görüşmek üzere diyelim. Hepiniz Allah'a emanet olun.